Selamünaleyküm arkadaşlar. Gezer Hoca kariyerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Lask Linz'le kariyerimize devam ediyoruz. Hemen Eylül ayına geçiyoruz. Hemen şuradaki şeyleri yok edelim. Eylül ayındaki maçlarımızı gördüğünüz arkadaşlar, bu şekilde maçlarımız. Sturm Graz'a karşı Eylül ayındaki ilk maçımıza çıkacağız arkadaşlar. Sıradaki maçımıza geçtik arkadaşlar. Antrenmanımız varsa ilk antrenmanımızı yapalım. Ondan sonra Sturm Graz'a karşı maça çıkalım arkadaşlar. Yaptık, geliştir, tamam geliştirelim, bunu geliştirelim. Sonradan kulüp bölgesini geliştirelim arkadaşlar. Paramız varken. Ve Sturm Graz maçına bu on biri bozmadan sıkmak istiyorum. Bunu böyle yapalım, tamamdır. Ve Sturm Graz deplasmanına sıkıyoruz arkadaşlar. Lask ile. İlk yarısı sıfır sıfır bitiyor. Hemen oyuncu değişikliklerini yapalım. Seni buraya, seni buraya koyalım. Bu kanatta mıydın sen? Hemen değişiklikleri yaptık. Bu sefer ilk Messi'yi çıkarttım oyundan. Ve sıfır sıfır Sturm Graz'a karşı bir puan alabiliyoruz Sturm Graz'dan. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Öksürdüm birazcık. Hemen bir sonraki maça doğru geçmek istiyorum. Lavaris'in teklif geldi. Hemen kabul edelim. Giderse gider, gitmezse takımda kalır. Sıkıntı yok. Bir sonraki maçımıza doğru hızlı bir şekilde geçmeden önce antrenmanımızı yapmak istiyorum. Antrenmanımızı yaparken de bir sonraki maça geçmek istiyorum arkadaşlar ve sıradaki maçımız Hartberg'e karşı. Laver teklifi kabul etmedi arkadaşlar. Transfer olmuyor o yüzden. Hartberg'e karşı maça sıkıyoruz. Bu muydu bizim yedek forveti orta sahamız? Ya, kırmızı kartlık oyuncu buydu. Ya bir maçlık kalmış ya, kullanırım, bir şey olmaz. Hemen onu oyuna alalım.
Hangi oyuncu oynamaya uygun değil? Ha, kalecimiz Lavar sakatlanmış. Onu da kullanırım, sıkıntı değil. Zaten yedek kaleci. Ve ikinci videodaki ikinci maçımız başladı arkadaşlar. Ronaldo atıyor golü. Messi de atıyor. Ronaldo tekrar gol atıyor ve hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Yaptık oyuncu değişikliklerimizi. Bu sefer Ronaldo'yu çıkardım. Öncekinde Messi'yi çıkarmıştım. Messi attı. Diouf atıyor genç forvetimiz ve altı sıfır ligde maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Hartberg'e karşı altı sıfır kazanıyoruz ve bir sonraki maça doğru ilerliyoruz. Bakalım bir sonraki maçımız kiminlenmiş? Bir sonraki maçımız Avrupa Ligi maçı Nice'e karşı ve Nice'e karşı galip geleceğimizi düşünüyorum. Hemen Avrupa maçına geçelim. Nice'i yeneceğimizi düşünüyorum. Bu kadroyu bozmuyorum. Ve Nice'e karşı başlıyor maçımız. Ronaldo atıyor, bir sıfır öndeyiz. Ronaldo iki sıfır. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Bu sefer Messi'yi çıkaracağım oyundan arkadaşlar. Sırayla bir onu bir onu çıkartıyorum. Diouf'la üç bir yaptık ve üç bir Avrupa Ligi'ndeki bu serimizde Avrupa'da ilk maçımızı kazanmış olduk arkadaşlar. Tebrikler Lask diyoruz. Ve ligdeki bir sonraki maçımıza hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Ligdeki bir sonraki maçımız Grazer A K'ye karşı. Öncesinde antrenmanımız var. Antrenmanımızı yapalım. Antrenmanımızı yaptık. Ve sıradaki rakibimiz olan, bu kadroyu bozmadım, Grazer A K Aklan, Grazer Aklan maça çıkıyoruz. Deplasmandayız. Lig maçımız ve Messi bir sıfır öne geçiriyor takımımızı. Bu maçta da Ronaldo'yu kenara alacağım. Sıra sıra oynatıyorum bir ona bir ona ama bu genç forvet Erdoğan attı, vay kanadımız attı. Difu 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 süper coşuyor. üç sıfır Lask'ı kazandırıyorlar. Ve bir sonraki maçımız olan Bir sonraki lig maçına geçiyoruz arkadaşlar. Eylül ayını çok hızlı bitirmiş olduk. Ekim ayından Avrupa Ligi maçını da yapmak istiyorum Tottenham'a karşı. Büyük ihtimal Tottenham'a yenileceğiz. Hemen ligdeki Wolves Wolfsberger maçını da oynuyoruz arkadaşlar. Sonra Avrupa Ligi maçına geçeceğiz. Hızlı bir şekilde antrenmanımızı yaptık. Lig maçımızı da oynayalım arkadaşlar. Tamam diyelim. Şimdi sırada Messi'yi çıkartacağız. Kenara alacağız arkadaşlar tabii ki de. O bir sıfır Ronaldo bir bir yapıyor. Messi iki bir öne geçiriyor bizi. iki dakikada iki iki gol atıyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Ya hadi genç forvetimiz yine gollen başladı ikinci yarıya. Bu forvet yıldız olacak. Başka bir şey demiyorum. üç bir kazanıyoruz bu maçı da. Bu ara fazla gol yemeye başladık ama olsun diyorum. Ve sıradaki maçımız olan Avrupa Ligi maçına geçiyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ekim ayını yaptık bu arada. Hemen bunları kapatalım. Tesis yükseldi. İkinci seviyeye yükseltelim. iki yüz yetmiş milyar. Hemen burada bakalım. Ve sıradaki maçımız Tottenham'a karşı Avrupa Ligi maçı. Hemen yedek forvetimizi iyileştirelim. Sakat. Genç forvetimiz. Pardon, genç forvetimiz değilmiş arkadaşlar. Yaşlıymış. Genç sandım ben. Genç olan forvetimiz bu arkadaş. Bu da arkadaş yaşlıymış. Genç dedim dedim neredeyse Messi'lerin yaşına denk gelen bir oyuncu. Ve Tottenham'a karşı bu on birler onların da bayağı oyuncuları oynuyor. İyi oyuncuları var. Tottenham'a karşı İngiltere'den maça çıkıyoruz arkadaşlar. Ronaldo atıyor. bir sıfır öne geçiriyor bizi. Tebrikler. Hadi güveniyoruz size çocuklar. Siz yapabilirsiniz diyorum ve Ronaldo oyundan çıkıyor. bir bir yapıyor Werner. Werner son dakikada attı ve bir bir yapıyor ve maçı bir bir berabere bitiriyoruz. Tottenham Hotspur'a yenilmemiş oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve Ekim ayındaki ikinci maçımıza doğru geçmek istiyorum. Tamam, sen böyle, sen böyle.
Sıradaki maçımıza geçmek istiyorum. Ekim ayına bakayım arkadaşlar. Ekim ayında bir maç daha yapalım ya. Hemen antrenmanımız vardı. İlk antrenmanımız, ondan sonra maça geçelim ve yavaştan videonun da sonuna doğru yaklaşalım arkadaşlar. Hemen maça geçtik. Haydi çocuklar, güveniyoruz size. Messi dakika dörtte bir sıfır öne geçiriyor takımımızı. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Bu sefer Messi oyundan çıkıyor. Ve bir sıfır, iki sıfır son dakikada forvet, yedek forvetimiz iki sıfır yapıyor. Ve maçı iki sıfır ligde kazanmış oluyoruz. Ronaldo atmış pardon arkadaşlar. Bir Ronaldo bir Messi atıyor sürekli. E sıradaki bir Ekim'den bir maç daha yapalım. Ondan sonra videomuzu noktalamak istiyorum. Bakıyoruz hemen. Ağustos hangi takımda o ya? Avusturya miydi? Evet, Avusturya maçını da yapalım ve videoyu ondan sonra noktalayalım arkadaşlar. Antrenman geldi. Ant ilk başta antrenmanımızı yaptık. Antrenmanımızı yaptıktan sonra gelişmiş makam antrenman sahamız birinci seviye olmuş. Hemen ikinci seviyeye gönderelim ama paramız yok. Bu on biri bozmayacağım. Bu maç Ronaldo oyundan çıkartan forvet bölgesinde ve Avusturya Viyana'ya karşı maçımız başladı. Ve Messi ile bir sıfır öne geçiyoruz. Ronaldo iki sıfır yapıyor. Bu takımı bu ligde tutabilen aşk olsun diyoruz. Ve Ronaldo oyundan çıkıyor bu maç. Ve maç Messi hat-trick yapıyor. beş sıfır yapıyor bir anda. üç gol daha, dört gol atıyor ikinci yarı Messi. üç gol atıyor pardon arkadaşlar. Ve Avusturya Viyen'i kendi evimizde beş sıfır yenip yeniyoruz. Tebrikler çocuklar. Tebrikler diyorum. Ve ligdeki durumumuzu gösterip videomuzu yavaş yavaş noktalamak istiyorum. Hemen bu bildirimi de kapattık. Şu anda ligde dokuz galibiyet, bir beraberlikle namağlup gidiyoruz. otuz bir gol attık, iki gol yedik. İstatistiklerde Messi gol kralı on üç lan Cristiano Ronaldo sekiz golü var ligde.
Hemen genele baktığımızda genelde ise Messi'nin on üç, Ronaldo'nun on bir, Diouf'un on, Yusuf Erdoğan'ın da bir golü var. Ve bir sonraki videoda ise Ekim ayını bitirip Kasım ayından da bir belki de Kasım'dan Ekim'i birleştirip öyle video çekeriz. Ve bugünlük Gezen Hoca serimizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, videoyu yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ben.